Typhon, Kaos'un yükselişi. Gaia, toprak ana. Çocukları Titanlar zincirlenmiş, hapsedilmiş, unutturulmuştu. O adaleti değil, intikamı seçti ve kalbinin en derin yarasından doğdu. Typhon. Gökyüzü çatladı, dağlar sarsıldı. Binbaşlı, yılan saçlı, alev kusan. Typhon karanlığın içinden yürüdü. Onun gelişi tanrıların kalbine korku saldı. Olimpos ilk kez titredi. Hermes gözden kayboldu. Afrodit Eros'u da alıp nehirlere balık gibi atladı. Apollo kaçtı, Athena bile geri çekildi. Sadece biri kaldı. Zeus. Gök gürledi, yıldırımlar indi. Typhon'un kükreyişi dağları eritti. Zeus'un yıldırımları Typhon'un kollarını kopardı. Ama Typhon'un gazabı dindi mi? Hayır. Zeus'u yakaladı, sineklik gibi yere çaldı ve onun tendonlarını söküp sakladı. Hermes ve Pan gizlice Zeus'u kurtardı. Tendonlar yerine yerleştirildi ve Zeus geri döndü. Gökyüzüyle birlikte, öfkeyle. Zeus yıldırımlarını bir kez daha savurdu. Bu kez Typhon'un kalbine. Canavar yıkıldı. Zincirlerle Etna Dağı'nın altına gömüldü. Ama her lav patlamasında o yeniden fısıldar. Kaos asla ölmez.